Heh, oldu. Ne yapıyorsun lan? Deney yapıyorum. Ne deneyi? E bu deneyi. Hadi gel okula gideceğiz. Ne deneyi sal? Tamam, şunu çalıştırayım bari. Camı kırmaz değil mi? Kırmaz kırmaz. Hadi biz gidelim ya. Biz gidiyoruz. Abi gelme, bu neyim be abi? Geleceğim lan. Abi gelme. Yani gel, gel lan hadi. Hey. Aa, lan. Bıçak ona geldi. Ya bana batıracağını mı sanıyorsun? He. Nerede lan? Konuşamıyor mu? Öldü. Ha? Ha. Ne yapıyorsun lan? Ha, ne oluyor burada? Şey ya, onu öldürdüm de. Hey iyi o zaman. Ha? Gel lan buraya, seninle işim bitmedi daha. Ne? Yeter. Arkanda birisi mi var? Lan. Ya. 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 İyi. İyi. Teşekkürler abi. Tamam hadi. Dın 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 dın. Zil çaldı, hadi ben gidiyorum. Hadi gel, ben de gidiyorum. Aha, aha. O. Ah.
Okul bitince. Abi pikniğe gidelim, ne diyorsun? İyi fikir. Patron, bütün işlerimi yaptım. Artık gidebilir miyim? Tamam. Dur lan, ben niye gittim? Tamam. Gidebilirsin. Ya da gidemezsin. Müzeyi gezip gitmeyi ne düşünüyorsun? Aa, bunu çok isterim, bunu çok isterim. Tamam, gel o zaman. Tamam, ben gidiyorum. Abi ya, beni çok dövdüler. Tamam. Al bunu. Teşekkürler. Bunu kesin yeneceğimi biliyorum. Evet. Hemen gidiyorum. Hadi gel gidelim. İşte müzemiz burası. Aa, ana o ne? Boxy? Poxy. Dep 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 dep. Hareket ediyor. Aa. Dep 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 dep. Tamam. Dep dep dep. Dep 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 dep. Sen böyle mi konuşuyorsun? Dep dep. Konuşmayı bilmiyor. Dep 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 dep. Aa, bu da şey, dünyanın en büyük keki. Dünyanın en büyük keki bu mu? Sakın yeme, plastik. Evet, tamam. Oo. Beğendin mi? Evet, beğendim de ben artık gitmem lazım. Tamam. Heh, geldi otobüs. <laughs> Dur lan, kolum gitti. Neyse, en, ön, en öne oturdum. Lan. Ana. Ah, ne oldu ya? Olamaz, otobüs gitti. Dur lan. Otobüs gitti. Otobüs mü gitti? Lan otobüs yanıyor. Ya bu yana şoförü kim ya? Benim. Allah belanı versin. O kadar şoförsün. Bir de okula gidiyor şerefsiz. Şaka yaptım aslında. Drakül'dü. He. Ne yapacağız? Bir dakika sonra. Evet, evet. Bugün bugün şey yeni meyveler topladık. Evet, vallahi diyoruz. Ne yapıyorsun lan? Sana lan. Bak, yeni yiyecekleri topladık. Senin yeni yiyeceklerini ne küfür ediyorsun lan? Hadi ya, daha gelemedik mi?
Daha geleceğiz. Ananın da seni araba süreceğin işini sıktayım. Özürler. Harbiden de ya. Nasıl sürmek bu? Ya özel işte ya. Hemen de kızmayın. Ben niye arabadan inemiyorum? Anam. Heh. Aa. Ne yapıyorsun lan? Sen hayırdır bana küfür ediyorsun? Abi özürler abi. Abi gerizekalı. Özürler abi. Boğacağım seni oğlum. Ya boş ver ya çocuğu. Çocuk mu? Yere git tamam. Ne ortalık karıştı. Ananı. Hayır. Hayırdır lan? Abi. Vallahi üzül. Ya onu boş verin de biz buradan nasıl kurtulacağız? Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsanız nasıl kurtulacağız bundan? Ben de bilmiyorum. Hadi sizin ben bilmiyorsunuz diyeyim. İyi özür. No, no, no. Bu kim ya? Aa, siz burada mahsur mu kaldınız? Ben diyor pikniğe gidecektim. Ben sizi gördüm. Artık mutlusunuz. Ne oldu ki? Gel hadi arabaya binin. Hey hey. Oh ya, okul sıkıcı. Evet ya. Neyse sen burada bekle, ben tuvalete gidiyorum. Tamam. Hmm. Papki. Ha? Ha? Aa. Ne? Alamadım mi? Ya. Anam. Lan kılıç. Piya. Anam yeni boynumdan batıldı ya. Aa. Görüşeceğiz. He, bak görüşürüz hadi. Aa. Hadi ben yine. Ne oluyor burada be? Sorma ya. Bizim arkadaş vardı, ona döveyim dedim. He. Neyse hadi okul bitti. Dın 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 dın, dın dın dın. Her sınıfa gidiyoruz. Okul bitince. Eve gidiyoruz hadi ya. Çok mutluyum. Evet. Ne? Kort. Aha. Ne?
Aa. Olamaz. Ben siz bir şey yapamazsınız değil mi? Anne. Hey ölümsüz gücü. Ne? İ ya. Ya. Abi. I ah i ah i ah ah o. Aa. Ha? Ben de ölmedim. Aa, gücüm bitti ya. Artık onunla, onunla dövüşmemiz artık imkansız. Ne? Bensiz mi? Ne? Aa, ben bu ben seni yaptım lan. Evet, benim adım artık ne? Grip. Evet, Grip. Yeni yeni karakterimiz kutlu olsun. Alkışlar. Tamam, alkış istemem ya. Sinik. Bana tadına bak. Ana.